Solun Kültür Serüveni Bölüm 21. Lenin'in emperyalizm ve anti-emperyalizm teorisini kurcalamaya ve eleştirmeye devam ediyoruz. Geçen sefer demiştim ki üç büyük soru var. 19. yüzyıl sonları, 20. yüzyıl başlarında bu yeni emperyalizm dalgası hakkında. Bir, iyi mi kötü mü ve kimin için? Metropol ülke ve ülkeler için iyi mi ve kötü mü? Emperyalize edilen, sömürgeleştirilen ülkeler ve halklar için iyi mi kötü mü? Bu soruya tabii emperyalistler toptan iyidir şeklinde bir cevap veriyor her iki boyutuna da. Emperyalist ülkelerin kendi elitleri içinde farklı cevaplar veren de var. Sosyalist Enternasyonel'in sol kanadında yer alan Marksistler ise çok daha sert ve radikal, gayet net kötüdür cevabı veriyorlar sömürge halkları açısından. Emperyalizmin kendisi açısından iyi mi kötü mü olduğuna dair Hobsonvari tartışmalar onları çok ilgilendirmiyor. Gelelim ikinci büyük soruya. Neden oluyor? Belki en büyük problem burada. En büyük ayrışma burada. Bu konuda radikal Marksistlerin cevabı ile başka herkesin cevapları birbirinden ayrışıyor. Başka herkes, öyle diyelim. Örneğin Hobson gene. Emperyalistliğe vazgeçilebilir bir politik tercih gözüyle bakıyor. Neden yanlış ve hatta zararlı olduğu, getirdiğinden fazla götürdüğü, bilimsel ve teknolojik gelişmeyi ve dolayısıyla kalitatif rekabet gücü artışlarını kösteklediği, neden maliyeti, masrafları bütün topluma yıkarken kazancı, kârı çok sınırlı kesimlerin ele geçirmesini sağladığı bütün bu eleştiriler doğru dürüst anlatılabilirse kamuoyuna, basına, gazetelere ve dolayısıyla hükümetlere, partilere, parti liderliklerine vazgeçirilebilir. Bunlar emperyalist politikalar izlemekten. Bu pekala pratikte bir olanak ve bir olasılık olarak gözüküyor. İşte bu noktada bunu radikal Marksistler çok kesin ve sert bir şekilde reddediyorlar. Hayır diyorlar, vazgeçilebilir bir politika değildir. Kapitalizm bugün emperyalist olmaya mecburdur.
Bunun uzun ekonomik açıklamalarında bulunuyorlar. Bunların hepsini derli toplu bir şekilde Lenin'in Emperyalizm, Kapitalizmin En Yüksek Aşaması kitapçığında bulabiliyoruz. Zaten başlığa dikkat edin. Imperialism, the High Stage of Capitalism, kapitalizmin en yüksek aşaması. Yani şunu demek istiyor, kapitalist gelişme gelmiş gelmiş ve bu noktaya dayanmış durumda. Zorunlu olarak böyle yeni bir aşamayı doğurmuş bulunuyor. Artık 19. yüzyılın büyük kısmında olduğu gibi serbest rekabet kapitalizmi çağında yaşamıyoruz. Ortada İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelerin ekonomilerinde binlerce ve binlerce, hepsi görece küçük, hepsi birbiriyle fiyat ve maliyet rekabeti içindeki küçük küçük firmalar yok. Bizatihi kapitalizmin kendi gelişimi, sermayenin yoğunlaşma ve temerküz süreçleri. Büyük sermayenin küçük sermayelerden daha hızlı büyümesi ve aynı zamanda rekabet içinde küçük küçük sermayelerin iflas ederek elimine olması ve büyük sermaye tarafından yutulması. Bu iki büyük süreç giderek serbest rekabet kapitalizminden tekelci kapitalizme, monopoly kapitalizme geçişi beraberinde getirdi. Lenin'in bu konudaki bu gelişmeyi betimleyen, tasvir ve tarif eden istatistiklere dayalı bölümleri kitabının çok güçlü gerçekten. Çok canlı, zamanının iktisadi gelişmelerini iyi biliyor. İyi iktisat tarihi yazıyor. Yanlış sonuçları çıkarmasa kitaplarının o bölümleri çok iyi iktisat tarihi chapter'ları olarak okunabilir pekala. Fakat özetle diyor ki kapitalizm artık tekelci kapitalizm çağına gelmiştir. İngiltere, Almanya, Fransa ekonomilerini örnekler veriyor. 5-6 tane, 7-8 tane çok büyük tröst ve kartel grubu, çok büyük banka sanayi sermayesi birleşimleri yönetmektedir. Ekonominin çok büyük kesimleri. Bunlar bu büyük tröstler, karteller, holdingler, oligarşik tekelci sermaye grupları. Bunlar artık ekonomik bakımdan mal ihracı, emtia ihracı peşinde değiller. Bunlar sermaye ihracı peşinde koşuyorlar. Yani çok basitçe şöyle düşünebiliriz. İngiltere'nin içindeki, Fransa'nın içindeki, Almanya'nın kendi içindeki sermaye birikimi artık o boyutlara ulaşmış bulunuyor ki ülkenin iç pazarından dışarı taşıyor Adeta ve dünyanın başka ülkelerine yayılma, taşma eğilimi gösteriyor. Kendisine kendi ulus devletinin dışında yeni yatırım alanları arıyor. Sadece dış pazarlar aramak ve sadece ucuz ham madde kaynakları bulmaya çalışmakla yetinmiyor. Aynı zamanda yeni yatırım alanları arıyor. Şimdi kendi ülkesinin, kendi devletinin dışında yeni yatırım alanları aramanın şöyle bir problemi var diyor Lenin. Güvensizlik. Siyasi ve askeri güvensizlik. Kenya'ya mı yatırım yapacaksın? Ya da yani Doğu Afrika ülkelerine mi yatırım yapacaksın? Bir, yerli şefler, reisler, yerli krallar gelip saldırırsa, ele geçirirse, müsaade ederse ne yapacaksın? İki, başka devletler, emperyalist eğilimler gösteren başka modern ulus devletler gelip de senin Kenya'da veya Zanzibar'da veya Tanganyika'da kurduğun fabrikalara veya açtığın madenlere el koymaya kalkışırsa ne yapacaksın? Böyle bir dış yatırımın, sermaye ihracının böyle derin bir güvensizlik sorunu var. Buna karşı ne yapılabilir? Dış yatırımların güvenliği nasıl garanti altına alınabilir? Bir tek şekilde o ülkelerin siyasi hakimi sen olursan. Yani Kenya veya Tanganyika veya Zanzibar müstakil ülkeler değil, İngiliz İmparatorluğu'nun bir parçası olursa ancak ve ancak bu sizin sermaye ihracınızın güvenliğini garanti altına alır. Başka bir deyişle Lenin'e göre tek tek gelişmiş kapitalist ülkelerin içindeki tekelci sermaye hakimiyeti uluslararası planda tek tek hedef ülkeler üzerinde siyasi tekelin kurulmasını zorunlu kılıyor. Göz dikilen bir ülke, göz dikilen bir bölge veya yöre siyasi bakımdan bağımsızsa bu üzerinde çok taraflı bir yarışın olması demek. Yani üzerinde siyasi tekel kurulmamış olması demek ve bu demin sözünü ettiğimiz bütün tehdit ve tehlikeleri her zaman ayakta tutar. Ama siyasi tekel kurulursa, yani o ülke Almanya'nın veya Fransa'nın veya Britanya'nın entegral bir sömürgesi haline getirilirse, üzerinde siyasi ve askeri tekel kurulursa, o zaman bir doğrudan doğruya yerli güç odaklarından gelecek saldırıları o ülkedeki faraza İngiliz hakimiyeti, devletçiyi, devlet uzantısı, valisi, garnizonu vesaire ilk ağızda bertaraf edebilir. İkincisi, asıl önemli mesele, başka kapitalist emperyalistler göz dikerse oraya artık Britanya İmparatorluğu'yla savaşmayı göze almak zorundadırlar. Faraza Almanya, Alman Doğu Afrikası adını verdiği sömürgesinden Kenya'ya, Tanganyika'ya, Zanzibar'a vesaire saldıracak olursa bu artık sadece Kenya'yla, Tanganyika'yla veya Zanzibar'la savaşması anlamına gelmez. Bu adımı attığı anda Britanya İmparatorluğu'nu karşısında bulur. Yani emperyalistler arası bir savaş ihtimalini, İngiltere ile savaşma zorunluluğunu karşısında bulur. Bu da maliyeti çok yüksek bir maceradır ve bizim, yani tırnak içinde bizim, Britanya İmparatorluğu'nun Kenya'daki, Doğu Afrika'daki yatırımlarının bu tür müdahaleler karşısında güvenli olmasını sağlar. Başka çare yoktur. Dolayısıyla Lenin'e göre çağdaş emperyalizm, 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl başı emperyalizmi, kapitalist gelişme tarafından birebir determine edilen bir olay. Kapitalizm artık emperyalist olmak zorunda. Kapitalizmin emperyalist olmaktan başka çaresi yok. Tersten söyleyecek olursak, emperyalizmsiz bir kapitalizm artık mümkün değil. Kapitalizmin bir uzantısı, kapitalizmin bir sonucu ve tabii hemen bu noktada ekleyeyim. O zaman emperyalizmden kurtulmak için ne yapmak gerekiyor? Kapitalizmi yıkmak gerekiyor. Devam edeceğim.